Ödülün adı Pet Sektörü Yılın Lider Markası diyelim. Oradan geçelim. Ödülün sahibi VanCat markasıyla Bentaş Bentonit olurken şirketin CEO'su Sayın Turgay Ömür beyefendiyi de alkışlarınızla buraya almak istiyorum.
Bentonit madenini katma değerli hale getirerek VanCat markasıyla kedi kumu olarak 76 ülkeye ihraç eden Bentaş Bentonit, bünyesindeki 7 ayrı marka ile sektör ve Türkiye ekonomisine katkı sağlamaya devam ediyor.
Evet, herkese iyi akşamlar diliyorum. 2009 yılında çıktığımız bu serüvende şirketimiz tamamen ihracat odaklı kurulmuştur ve bugün VanCat markamız 76 ülkede pet severlerin hizmetinde. Tabii biz 7 tane marka yönetiyoruz. Bunlardan VanCat en önemli markamız ve uluslararası 3 defa da ödül almış. İngilizler tarafından da 2 defa, bir defa da gene Yunanistan'da bir ödül aldık. Bu Türkiye'de aldığımız en iyi ödüllerden bir tanesi. Bu anlamda Strong Medya'ya, Strong Post dergisine ve bizi bu değerli ödüle layık gören jüri heyetine de teşekkür ediyorum. Herkese iyi akşamlar diliyorum.
Biz teşekkür ederiz efendim. Sağ olun, var olun. Teşekkürler efendim.
Türkiye Lider Marka Ödülleri törenimize Yılın Lider Ev Tekstili Ürünleri markasıyla devam ediyoruz. Ödülün sahibi Eko Koton, marka kurucusu İbrahim Uzunoğlu'nu alkışlarınızla sahneye davet ediyoruz.